Hepinize selam Queen'lerim. Şu an sevinçten ne diyeceğimi bilemiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Aşırı uzatmadan videoya geçeceğim. Hani ben size demiştim ya, Toca Boca yeni sürüm çıkartıyor. Yeni eşya paketi ve yeni ev çıkartıyor. O kesinleşti. Hatta onunla ilgili bir gönderi bile paylaştı. Öncelikle sesim geliyorsa kusura bak, sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. E, çünkü kulaklık yok şu an kulağımda. O yüzden muhtemelen kötü geliyordur. Lütfen kusura bakmayın. Her neyse, incelemeye geçelim. Şimdi bir saniye. Darararam, gönderimiz burada. Şimdi ilk öncelikle dikkatinizi çekerim. Neon Rainbow Apartment. Apartman demek bu. Yani kendimizin... Ay ya, tablet çıldırıyor. Ya üf, tablet çıldırma. Benim tabletim de böyle bir tablet işte. Ee, işte yeni bir apartman geliyor olabilir. Kendi dekore edebileceğimiz bir apartman gelebilir. Çünkü apartman yazıyor. Ee, açıklamasını da okuyalım şöyle. Diyor ki neon ve disco ve sevgililer gününü e, daire. Bakın bakın bakın. Diyor ki daire daire. Evet evet daire diyor. Okuyun, yazıyı okuyun. Daire diyor. Kesinlikle bu bir apartman. Apartman geliyor. Rengarenk sevgililer gününe özel apartman geliyor. Görün. Bakalım Home Singer renkli emojileri aydınlatalım. Ee, neyse altta yazılan şeyleri biraz boş verelim. Altta yazılan şeylerle ilgilenmeyelim. Şimdi incelemeye geçelim. İlk öncelikle rengarenk. Çok güzel. Toca Boca Noel, Noel şey vardı ya, hani yılbaşı sürümünü çıkarttığı anda ben demiştim ki daha güzeli olamaz. Yanılmışım. Toca Boca her zaman daha güzellerini çıkartmaya devam ediyor. Oyun inanılmaz bir hale geliyor. Queen'lerim, kendi apartmanımızı tasarlayacağız. İnanmıyorum. Her neyse, çok uzatmadan incelemeye başlayalım. İlk önce karakterlerle ilgili herhangi bir şey gelmiyor bence. Çünkü karakterlerde bir değişiklik fark edemedim. Dikkatinizi çekerim. Makyaj malzemeleri çok fazla. Arkaya bakın, makyaj malzemesi. Karakterin eline bakın, makyaj malzemesi. Ee, buraya bakın, makyaj malzemesi. Makyaj malzemeleri her yerde. Kısaca ya karakterlere makyaj yapabiliriz ya da ev tasarımcısına makyaj malzemeleri eklenebilir ki bu süper olur. Birincisi buydu. İkincisi, şuradaki disco ışığına bakar mısınız? Disco ışığının güzelliğine bakar mısınız? İnanmıyorum ya, harika. Halıya bakın, halıya, halı halı. Karakterin elindeki kamerayı saymıyorum bile zaten. İnanmıyorum yani. Ya şu arkadaki şeye bakar mısınız? Yatak. Ve duvarda bir şey var. Duvarda lamba var. Neon lamba. Ay, sesim gitti bir an. Uf, çok güzel ya. Çok koltuğa bak. Ne kadar güzel ya. İnanmıyorum, harika. Arkadaki şeker. Ya ben seni yerim Toca Boca.
İnanmıyorum. Çok güzel, çok güzel, aşırı güzel, aşırı güzel, aşırı güzel, aşırı güzel. Of, çok heyecanlıyım. Cidden şu an kalbimin atışını duymanız gerek. Şimdi neler keşfettik bir daha gözden geçirelim. Makyaj malzemeleri bir. E, apartman iki. E, karakterlerde değişiklik yok. Yerdeki parlaklığa dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü yeni bir ev de gelecek. Çünkü burada öyle yazıyordu. Sevgililer gününe, e, sevgililer günü için bir tane daire geliyormuş. Bakın yaz, yazılanların tümünü okuyacağım. Çünkü ben anlatmaya çalışınca hiçbir şey anlamıyorsunuz. E, Toca Boca'nın anlattığını okuyorum. Neon Disco ve Sevgililer Günü hisleri ne tür bir daireye sahip? Evet, Toca Boca'nın anlattığından da pek bir şey anlaşılmıyormuş. Her neyse, ben şu an vuruldum. Sevgililer Günü'ne özel Neon Gökkuşağı apartmanı yapıyor. Çok yakında Home Designer'da hashtag Toca Life World. Bu yorumları renkli emojilerle renklendiriyorum. Like atıyorum. Çok güzel. Ne diyeyim? Yani çok güzel ama neden üzüldüğümü soracaksınız. Çünkü ben oynayamayacağım. Dırırım. Queen'imiz oynayamıyor. Neyse. Dediğim gibi harika bir apartman dairesini süsleme paketi bizim bek- bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım ama aynı <laughs> zamanda üzgünüm çünkü muhtemelen oynayamayacağım. Ben sizin için heyecanlıyım. Neyse Queen'lerim, çok çok ama çok güzel bir paket bizi bekliyor. Bu videoyu editlemeden atacağım. O yüzden kötü olursa ve sesim tam gelmezse kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Ay bir dakika, kapatamıyorum. Kapan. Ay pardon ya. Bu hiç olmadı. Bir saniye, kapatamıyorum. Ha, güle güle.